Şimdi hava kararınca tüm kadının hepsini Anadolu'ya çekeceğim. Ben de geleceğim. Öz abim de gel. <laughs> Abla yeşil yandı. <laughs> Çek lan sağa. Sağa çek. Sağa çek. İn aşağı. İn motordan aşağı in. <laughs> Lan teyze gerçek sandım. Kaç kaç uzat. Teyze gerçek değil mi o? Oyuncak. Kameram kaydı ya. Aha. Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler? Abi paraları çıkarın. Paraları çıkarın abi. Abi çıkar parayı çıkar.
Demir beş.
Oğlum. Lan bunların ipini kim çözdü lan?
O maske ne lan öyle? Akşam Instagram'dayız. Değil mi? Akşam Instagram'da mıyız? Kadınlar geldi korktular. Geri geldiler.
Oğlum yeni korna bul. Abi beni de kaldırsanız onunla ya. Beni de yollasanız. Vallahi. Bineyim mi abi?
Ya bir kalk git babacığım ya. Ne konuşuyorsun kalk ya.
Atlamadan yol.
Flüt çeken kardeşim, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın? Ben sana ne
Ay. Ona lan. Abi orada da. Aha. Gel lan buraya. Am. Hayır oğlum ne bakıyorsun lan? Gel buraya gel kaç. Lan gel oyuncak gel lan gel.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum tamam kanka şaka lan şaka.
Ne yapıyorsun lan?
Kayıttayız kayıtta. <laughs> Kayıttayız. Lan gelme kayıttayız bak.
Öldürecek bu herifler beni.
Vallahi kayıt var.
Kurtarın ne olur.
Kolay gelsin abi. Bursa 4 daireye de. Abi bende bir de silah da var. Kaskı çıkaracağım ama silahı da çıkarmak zorunda mıyız?
Bunu da burada bırakacağız mı abi?
Bu ne geziyor?
Silah abi.
Kaç dedin sen?